Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün size karnıyarık tarifi yapacağım. Son derece severek ve lezzetli bir karnıyarık pişireceğim. 2 adet patlıcan, 150-200 gram kadar kıyma, biraz salça, bir kaşık, tuz, karabiber, 2 adet sarımsak, 2 su bardağı kadar zeytinyağı ve iç harcımız için soğan, maydanoz, domates ve biber. Evet, ilk önce soyuyoruz arkadaşlar. Pijama şeklinde alacalı bir şekilde soyacağız. Evet, şu anda pijama şeklinde soyduğumuz patlıcanları kızdırmış olduğumuz yağa atıyoruz. Evet arkadaşlar, patlıcanlarımızı kızarmaya bıraktım. Aynı zamanda bir taraftan da içimizi hazırlamak için başlıyorum. Patlıcan kızartması yağlı olduğu için kıymamızı yağ koymadan bir tavaya alıyorum. 150-200 gram kadar bir kıyma kullandım. Orta hararetli ateşte kıymamızı kavurmaya bıraktım. Bu arada iç harcımız için gerekli olan soğanları doğrayacağız. Kıymamız biraz pişerken. Soğanları çok ince olmayacak, çok büyük de olmayacak. Orta boyut normal. 2 adet soğanımızı doğruyorum. Ve soğanımızı kıymamızı ekliyorum. Patlıcanlarımız da kızarmaya devam ediyor. Çevirerek kızartalım ki yanmadan. İç harcımız için aynı zamanda 2 adet sarımsak, ince kıyılmış olması gerekiyor.
Sarımsağınız büyükse bir adet de yeter. Ben 2 adet hazırladım ama biraz büyükmüş. Bir tane yeterli gelecek. Evet, bunu da iç harcımıza ekleyelim. Benim patlıcanlarım biraz iri ama siz daha küçük patlıcanlar seçebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar, patlıcan alırken koyu renkli ve yumuşak olmasına dikkat ederseniz içi daha güzel çıkacaktır, emin olabilirsiniz. Patlıcanlarımı şöyle bir tencereme alıyorum. Patlıcanlarımız hazır. Onlar biraz dinlene dursun. Ocağımızdan tavamızı alalım. Evet. İç harcımızı bu tarafa alalım. Soğanlarımız da ölmeye başladı. Şu an içine biraz karabiber, bir miktar tuz. Arzuya göre tuzlu sevenler, baharatlı sevenler ekstra ekleyebilirler. Ocağımızın altını biraz kısıyorum. Evet, içine önceden hazırlamış olduğum bir tutam maydanoz doğruyorum. İç harcımızın içine katıyoruz arkadaşlar.
Salçamızı da ekliyorum. Bir kaşık salça. Güzelce kavuralım arkadaşlar. Bu arada beğenilerinizi ve kanalıma üye olmayı lütfen unutmayın. Kızartmış olduğumuz patlıcanların bu şekilde arkadaşlar içlerini açacağız. Patlıcanlarımızın içleri çok güzel. Evet. Daha sonra hazırlamış olduğumuz harcımızı açmış olduğumuz patlıcanların içine yerleştiriyoruz. Domatesimiz bu şekilde arkadaşlar. Yeşil biberimiz. Evet arkadaşlar, patlıcanımızı hazırladık. Üzerine çıkmayacak şekilde salçalı su yaptım ve ocağa ateşe götürüyorum.